Ay ama yani yeter artık ya. Ağlıyorsunuz, ağlıyorsunuz. İçim şişti sizi böyle görmekten Alize, yeter.
Ağlayacağım. Sabaha kadar ağlayacağım. Haftalarca ağlayacağım. Oturacağım burada bütün gün ağlayacağım.
Ben de ağlayacağım. Ha neden mesela peki Alizeciğim?
Çünkü Serkan'ın benim için kılını bile kıpırdatmamasına katlanamıyorum. Ya beni buraya bıraktı, kendisi kim bilir nerelerde keyif çatıyor ya. Ha bir hasta oldum diye olan şeylere bakın.
Ya hayatım tamam da hani sen neden ağlıyorsun? Bırak o ağlasın, üzülsün ya. Bak çabuk unutuyorsun ama ben sana hatırlatayım. Sen kimsin biliyor musun? Ya sen Alize Soner'sin ya. Alize'sin sen.
Doğru dedi.
Aa.
İzle Soner'sin sen. Hı.
Hem ben az önce ne yaptım dışarıda sen biliyor musun? Gittim o Serkan'ı aradım. Peki o ne yaptı biliyor musun? İşim var dedi, böyle çat diye suratıma telefonu kapattı ya benim. Ya peki senin şu anda ne yapman gerekiyor Alize? Ne yapman gerekiyor biliyor musun? Gidip böyle karşısına çatır çatır hesap sorman gerekiyor tabii ki.
Evet. Evet. Doğru diyorsun.
Ha?
Aynen öyle.
Ha?
Ben niye üzülüyorum ya? Gider onu üzerim, o oturur ağlar. Neden? Çünkü ben Alize'yim. Son sözü her zaman ben söylerim.
Hı?
Ben gidiyorum. Şimdi o düşünsün. Sen görürsün Serkan Darıca.
Haydi bakalım Alize Soner. Yeter ya. Hı, bu ne ya? Sen de ver şunu, sabahtan beri siz yiyorsunuz. Aa. Ay yuh yani, bitirmişsiniz bir de Deniz yani.
Evet, geriye sadece Alize'yi getirmek kaldı şimdi.
Sen beni terk edemezsin tamirci. Bu ilişkide biri terk edilecekse o da sensin, anladın? Sen nasıl bir insansın ya? Ben sana hiç güvenemeyecek miyim yani? Bak bir de gülüyor, yaptığı çok güzel bir şeymiş gibi gülüyor bir de, sırıtma. Sırıtma dedim. Ya biz evlenirken hastalıkta sağlıkta demedik mi? Neredesin? Yoksun. Tabii sıkıya gelemedin. Beni böyle babamın evine postaladın. Kendin burada oh bekar hayatı yaşayacaktın değil mi? Ama yok Serkan Efendi. Benimle evli olduğun sürece sana bekar hayatı yaşatmayacağım, yaşayamayacaksın.
Ne oldu? Sıcak mı bastı?
Evet sıcak bastı tabii. Sana sinirimden ateş bastı. Sen beni nasıl babama verirsin ya? Ben senin kırılmış oyuncağın mıyım? Benim babam tamirci mi? Hayır. Tamirci olan sensin. Lafa geldiğinde beyefendi mangalda kül bırakmıyor ama iş icraatı.
Ee, icraata gelince ne?
Pek de fena değilmiş. Ee, bu ıstakoz burada ne arıyor? Ha, yolunu mu kaybetti acaba?
Alize, baban haklı. Bundan sonra her şey senin istediğin gibi olacak. Bildiğin hayatı yaşayacaksın. Ben razıyım. Yeter ki sen mutlu ol.
Ya.
Böyle sarılacağını bilseydim daha önceden hazırlardım masayı.
Ee, <laughs> yani ben şimdi nereden bileceğim bu masanın bana olduğunu? Yani eğer gelmeseydim haberim olmayacaktı.
E ben de tam seni almaya geliyordum.
Hmm.
Alize, normal şartlar altında şunun benim masamda olma ihtimali var mı?
Yok.
Yok tabii. Hadi gel otur.
Tamam.
Hı. Hadi soğutma.
Ya bu sefer sen de benim yanıma otur.
Olur.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.